Mehmet Ali abi, biz bu koronanın ilk günlerinde sizle bir bölüm çekmiştik. Ee, siz Kur'an-ı Kerim'e de matematik gözüyle, yani bu e, muazzam matematik gözüyle bakıyorsunuz.
Evet, yaptım. Yani ben tam bilemiyorum da bazen şey yapıyorum. Şimdi e, oluyor.
Ama orada bir şey söylüyorsunuz. Ya daha ilk günleri. Ben bugün buna daha çok e, şaşırıyorum. Şimdi tam yeri geldi. Söylemek istedim. O yayında diyorsunuz ki yani koronavirüs bir buçuk sene bitmeyecek. Yani tam gün de veriyorsunuz hatta. Şimdi aklımda kalan öyle bir hesap. Ve o tarihte de herkes yazın hava ısınacak, yani virüs falan kalmayacak diyor. Hatta bilim insanları bile televizyonda böyle söylüyor. İlk çıktığı günleri hatırlayın. Yaz gelecek, hava ısınacak, virüs bitecek. Böyle de bir şey söyleniyordu. Şimdi bir seneyi devirdik. Bir buçuk seneye geleceğiz. Hani bir uyarınız var mı bize? Yani insan kardeşliği.
Yani ben o, o zaman şey yapmıştım, bu e, karantina, Kur'an-ı Kerim'de geçen karantina şeyinden hareket ile e, nenhake kelimesi, elem nenhake anil alemin. Çünkü o gün e, Lut kavmi Hazreti Lut'un onların fiillerini yapmış olduğu fiillerini benimsemediği için onlar dediler ki madem ki sen iyisin, biz de kötüyüz, o zaman sen çıkma dışarıya. Evinde kal, bizi de uyarma, e, bizim kötülüğümüz sana dokunmasın. Yani ironi yaptılar yani.
Hı hı.
Yani sen madem iyisin, bizimle bulaşmamak için evinde kal dediler. Şimdi bu tabiri aldım. Yani evinde kal. Biz seni dışarıya çıkmaktan alıkoymadık mı? Sen nasıl evine misafir alırsın gibi bir tabir. Ya tam bugüne uyuyor. Ben onu aldım. İlk matematik değer bir yüz yirmi beş yapıyordu. O yüzden dedim ki Mart'ı esas alın. Çünkü Türkiye, ben orada şey K harfini Müslümanları aldım. Dedim ki Mart'ı esas alın, yüz yirmi beş gün sayın. Ondan sonra bir kolaylık olur. Belki orada da öne anlatmışızdır. Yani Haziran ortalarından itibaren bir rahatlama olur.
Hı hı.
Ama bu rahatlama olmayacak. Çünkü bunun toplam ağır dönemi beş yüz elli dört gündür.
Hı, aynen öyle söylediniz.
beş yüz elli dört gündür. Fakat bütün neticeleriyle birlikte bunun inşallah silinip gitmesi bin yüz yirmi yedi gündür. İnşallah çeker gider. Çünkü mesela vel asri innel insane lefî husr. Asra yemin olsun ki asır bu zamandır. Tam bu zamandır. Yani hem ikindi vaktidir hem de insanlığın son vaktidir. Hazreti Peygamber'in çağı. Hazreti Muhammed'den sonraki dönem. Biz asrın asrının asrındayız. Akşama limit, akşama yani şöyle diyelim, dünya şey zamanıyla, evren zamanıyla düşünürsek, mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bugüne kadar bin beş yüz yıl geçti ya, Peygamberimiz şu kadar şöyle yapıyor. Benimle diyor, benimle e, kıyamet arasındaki şey bu kadardır diyor. Bak şu kadar. İki parmağın şu şeyi kadardır diyor. Yani bu kadar yakındır. bin beş yüz sene geçti. Bak şu iki parmak arasındaki fark. Aa, bu kadar. Görüyorsun. Dolayısıyla şimdi e, Bir akşam vaktine girdik. Ve bu surenin en bu şey bu ayet e, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin e, en sonlarından, en kısalarından bir tanesi de Asr suresidir. Asır hem bu vakte bakar, hem günün ikindisine bakar, hem insanlığın asır vaktine bakar. Vel asri innel insana lefi husr. Asıra yemin olsun ki insanlar ziyana girdiler. İnsanlar ziyandadılar. Bunun rakamını topladığınız zaman iki bin yirmi yapıyor. bin dört yüz kırk bir. Ondan sonra dönüyorsunuz. Dabbetül arz diyorsunuz. Yerin yaratığı. iki bin, e, yine iki bin yirmi yapıyor. bin yüz kırk bir yapıyor. Ondan sonra Kur'an'ın Kur'an'ın diğer bütün kitapların önüne geçmesi, mesela tabiri diyor, liyuzhirahu ala'd-dini kulli, o da bin yüz kırk bir yapıyor. Bu bin yüz kırk bir yani iki bin yirmiye atıflar var. Bir, insanların büyük bir kısmı husrana uğrayacaklar. Çok basit bir Covid, çok basit bir virüs. Bir yıl insan husrana uğradı. Bir yıl insan panikten ölüyor. Ne yapacağını bilmiyor. Dört tane şey takıyor. Aman aşı olmadım diye bilmem ne yapıyor. Sonra da Dabbetül Arz yine bin yüz kırk bir ile iki bin yirmiye tekabül ediyor. Yerden çıkacak bir yaratık. Şimdi ben bu meselelere cidden fazla girmek istemiyorum. Çünkü evet bunlar çok mühim meseleler ama bir yığın insanlar tarafından da kahinlik ve falcılık gibi görülüyor. Ama ben Kur'an-ı Kerim'in serapa bir rakamlar ve şifreler kitabı olduğunu da biliyorum. Çünkü bu kitap hem bir davet kitabıdır, hem bir ibadet kitabıdır, hem bir tefekkür kitabıdır, hem bir zikir kitabıdır, hem bir Allah'a davet kitabıdır, hem bir rehberdir, dünya ahiret rehberidir. Hem alemi meş-, alemi gaybın, alem meşhuttaki bir rehberidir. Yani siz gideceğimiz ülkeyle ilgili siz bir rehber edinmek istemez misiniz? Fransa'yı gezmeye gideceksin. Kendine bir rehber edineceksin. İşte Kur'an aynı zamanda gideceğimiz ahiret yurdunun bir rehberidir. İçinde sayısız işaretler, şifreler var. Bu insanın macerasıdır. Bu sizin zikrinizdir diyor. İçinde her şeyden bir misal var. E okuyorsun her şey yok. Ama var işte. Kimisine rakam ile bakmış. Kimisine mesela diyor ki e, ayet-i kerimede e, la ikraha fid-dinin kad tebeyyene rüştü minel gayy. Artık dinde zorlama yoktur. Dileyen istediği gibi yapsın. bin dokuz yüz yirmi altı yapıyor. bin dokuz yüz yirmi altıda bizde laikliğin ilan edildiği zamandır. Senin dinin sana, benim dinim bana dediğimiz zamandır. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde böyle muazzam şeyler var. Ben bazen okurken birdenbire diyor ki bu ayete bak. Ayete bakıyorum, tam da o manaya uygun geliyor. Şimdi mesela diyorum işte ben söyledim iki bin on dokuz AK Parti için sıkıntılı bir dönem olacaktır.
iki bin on altı Türkiye'nin parçalanması için parçalanabilme ihtimalinin gündeme geleceği bir zaman olacaktır. Ve ben bunları hep vaktinden önce söyledim. Niye söyledim? Kahinim, biliyorum. Hayır. Hayır. Sadece Kur'an-ı Kerim'in bir takım işaretlerine dikkat edin. Çünkü Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e indi ama onun vasıtasıyla indi ama bütün asırlara, bütün mesleklere, bütün zekalara, bütün sınıflara bakıyor. Einstein'a da bakıyor. Einstein'ı da doyuruyor. Hawkins de doyuruyor. Marx da doyuruyor. Her bir kafaya, her bir sınıfa, tüm insanlara ve tüm tabakalara ve bütün zamanlara hitap ediyor, etmek üzere geldi. Beni ihmal edemez, onu da ihmal etmiyor. Yani mesela e, şimdi geleceğin fiziğini yazan bir adam vardı. Kimdi o geleceğin fiziği? Bir Japon. Müthiş bir kitap yazmış, Geleceğin Fiziği. Ben onu okuyorum. Sanki adam Kur'an-ı Kerim'i okumuş. Evet, okumaya gerek yok ki. Sen fiziği doğru okuduğun zaman, sen kimyayı doğru okuduğun zaman onunla örtüşürsünüz. Ama Kur'an'ın derdi bilim değil. Kur'an'ın derdi bu kainatın Allah'ın eseri olduğunu ve senin de onun tarafından yaratılmış ve görevlendirilmiş bir varlık olduğunu hatırlatmaktır. Araştıracaksın. Diyor ki bize inanmayanın kalbi dağa tırmanan insanın kalbi gibidir. Bu ne demek? Dağa tırmanınca ne oluyor? Araştıracaksın. Dağa tırmandığında nasıl her otuz üç metrede aşağı indiğinde bir derece artıyor? Her otuz üç metrede basınç biraz daha azalıyor. Basınç azalınca senin damarların genişliyor. Çünkü bu atmosfer başın basıncı dediğimiz şey senin damarlarını sende oluşturuyor. Basınç azaldığı zaman damarlar şişiyor. Damarlar genişliyor. Damarlar genişleyince kan hacmi az olduğu için bu sefer aşırı pompalama yapıyor. İşte bu bilim. Sen bunu bilmezsen, onu araştırmazsan Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu misali nereden bileceksin ki? Yıldızların yemine andolsun diyor. Yerine andolsun diyor Allah. La uqsimu bi mevaqi'in nucumi innehu lakasamun lav ta'lemun azim. Şu ne kadar büyük bir yemindir bilseydiniz diyor. Yıldızın yerine yemin olsun diyor. Allahu Ekber. O zaman bu kitap ne kadar kerim bir kitaptır bilecektiniz. Ne demek yıldızın yeri? İşte bugün kara deliği işleyenler geçmişte yaşamış yıldızın öldükten sonra nasıl kendisini uzay şey çarşafının içine gömüp sonra da orada tohumlanıp patladığını, bir tek yıldızken binler yıldıza döndüğünü biz orada şimdi anlıyoruz. Yıldızın yeri diye geçiyor. Kur'an bu kadar hay bir kitaptır. Bu kadar diri bir kitaptır. Bir kısmını mana ile, bir kısmını cilve ile, bir kısmını işaret ile, bir kısmını remz ile verir. Her şeyi anlatmaya gerek yok. Sana akıl verdi Allah. Bir kısmını da matematikle verir. Mesela termihim bi hicaretin min sicil.
Ebabil kuşları onlara taş attılar diyor. Evet, taş attılar. Siccil dediği şey ateşi içinde bulunan dışı çamurlanmış bir şey. Atom bombasını, bombayı nasıl izah ettiniz ki? Min siccil diyor. Siccil dışı çamurla sıvanmış, çamur madendir aynı zamanda, içinde ateş bulunan bir şey. Bunu attılar diyor. Termihin behicaratin, taş attılar min siccilden. Sicilden taş attılar diyor. Bunun matematik değerini topluyorsun. Hiroşima'ya bombanın attığı, atıldığı yer çıkıyor, zaman çıkıyor. Sen nasıl bu şeyden vazgeçersin yani? İşte bunları yapıyorum ama ben yapabiliyorum, çok iyi yapıyorum demiyorum. İnanın. Hakikaten samimi söylüyorum. Bu da küçümse şey yaptığımı, tevazu falan yaptığımı zannetmeyesiniz. Oturup yapmak, üzerinde çalışmak lazım. Fakat bu çok zevkli bir alandır. Oraya gittiğiniz zaman bu sefer manayı ıskalayabiliyorsunuz. Ben şey de söyledim. Çok yine söylüyorum. Ee, Hazreti Lut Aleyhisselam üzerinden yapılmış bir şeydir. Ee, Hazreti Lut'a sümme haşa, sümme haşa, sümme haşa. Mesela Tevrat'ta çok farklı bir isnatta bulunur. Sümme haşa, bu doğrudur demiyorum. Fakat bunun böyle aktarılmış olması gösteriyor ki bu şey uzun sürerse, bu e, pandemide insanların evinde kalmaları uzun sürerse birbirlerine yaklaşması haram olanlar birbirine yaklaşmaya başlar. Bunu anladım, ben açmıyorum fazla.
Anladım çok ya.
Dolayısıyla da dolayısıyla da şimdi sonra onu görüyorsunuz. Mesela ilk e, şey meselesi başladığında bu e, L B G T bir e, soru sormuşlardı veya bir sohbet ettik. Dedim ki bu mesele e, bugünün insanının kaldıramayacağı kadar hassas bir mesele. Çünkü bunların büyük bir kısmı kendilerini e, şey buluyorlar, o haziyette buluyorlar. Yani bizim bir temel kastımız yok. Ben onlara şöyle bir misal getirdim. Hazreti Lut'un kavmini, yani o zaman işte Luti dediğimiz, Lutilik dediğimiz bir bela var. Ee, erkeklerin birbirine yaklaşması. Hazreti Lut'un kavmini yok etmeye giden melekler yolda Hazreti İbrahim'e uğrarlar. Ve Hazreti İbrahim'e Hazreti İshak'ı müjdelerler. İsmail olmuş o zaman. Der ki sonra, çünkü bakıyor ki bunlar daha önce karşılaştığı ve konuştuğu meleklere benzemiyor. Korkuyor onlardan. Sonra hemen gidiyor bir buzağı kesiyor, getiriyor, ikram ediyor. Bakıyor ki yemediler, daha çok korkmaya başlıyor. Ee, niye yemiyorsunuz diyor. Diyorlar ki ey İbrahim, biz meleğiz. Yani insan suretinde geldik sana ama korkmayasın, dehşetli insanlar suretinde geldiler. Hayırdır, neye geldiniz diyor. Lut'un kavmini yok etmeye geldik diyor. Ve Hazreti İbrahim Lut'un kavmi yok edilmesin diye muazzam bir kavgaya giriyor meleklerle. Dedim ki şu mesele insanlığa kolay anlatılabilecek bir şey değildir.
Büyük bir kısım insanlar duygusallık ile ve acıyarak bu meselelere yaklaşacaklar. Ama bu da işin ortadan kalkmaması ve neticede büyük bir belanın gelmesine sebebiyet verecektir. Yani insanlar kendilerini ıslah etmeleri lazımken abi ben ne yapayım yani işte çaresizlikten böyleyim diyecekler. Ve insanların birçok insan da tıpkı Hazreti İbrahim'in bu kavmin helak edilmemesi için çaba gösterdiği gibi büyük büyük kesim insanlar bunları acıyacaklar. Ama bu acıma onların lehine olmayacak. Dolayısıyla en sonunda Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'e diyor ki ya İbrahim bu işten vazgeç. Tartışma meleklerle. Bu iş olmuş bitmiştir. Onlar helak edilecekler diyor. Şimdi böyle Kur'an-ı Kerim'in bir meseleye bakışı milyon çeşittir. Milyon çeşittir. Remzen bakar, işareten bakar, temsil ile bakar, teşbih ile bakar. Şimdi mesela dünya ile birlikte güneşin etrafında dönen gezegenler kaç tane? Dokuz tane. Fakat müfessirlerin büyük bir kısmı Hazreti Yusuf'un kıssası üzerinden dünya ile birlikte on iki gezegen olmasına çok baştan önceden karar vermişler. Bunlar inceleme mi yaptı? Hayır. Çünkü Yusuf rüyasını anlatırken şöyle dedi. Ya ebeti inni ra'eytu ahada aşara kevkeben ve şemse vel kamera ra'eytuhum li sacidin. Ey baba, ben güneşin, ayın ve on bir yıldızın bana secde ettiğini gördüm dedi. Şimdi bu bir teşbihtir. Dolayısıyla madem ki Yusuf on bir kardeşlerde, on bir kardeş daha vardı, kendisi dünyayı temsil etti peygamber. Diğer on bir gezegen ile on iki gezegen olması lazım. Bu da bir sembolik işarettir işte. Yani Kur'an-ı Kerim'in meselelere bakışı bu, bu şekildedir. Sayısı sayısı örnekler var. Bir tanesi de
Benim de benim de aklımda bu arada Sinha'da da geçiyordu galiba bu. Bu kalmış. O yüzden size direkt on bir dedim. Aklımda kalan son bilgi olduğu için.
evet.
Burada bir şey soracağım Mehmet Ali Hocam. Sinha diyor ki altıncı gezegen e, bu diyor. Biz altıncı gezegende miyiz? Kitabın hemen başında. Hani sizin benim hatırlamadan yazdığım dediğim yerde.
Öyle diyor. Yani tabii ben bilmiyorum. Altıncı gezegen diyor. Bir yedinci gezegen daha tüketeceğiz. Dolayısıyla bu dünyanın harabiyeti aynı zamanda evrenin kıyameti mi olacak bilmiyorum. Hani bizim kıyametimiz olacak. Çünkü bütün bu gezegenler, insanın kullandığı küreler bittikten sonra kainat da harap olacak. Bu kainatı dest-i kudret ile çalkalayacak Allah, iman ve iman ile alaka olanları bir tarafa çevirip cennet haline getirecek. Öbürü de cehennem haline gelecek. Çünkü bu zıtlıklar üzerine kurulmuş bir kainattır. Burası darul imtihan olduğu için. Bu zıtlıklar dediğimiz hayır, şer, iyi, kötü, sıcak, soğuk, güneş, gölge. Bütün bunlar ayrışacaklar. İyilik, mutlak iyilik bir tarafa, bu cennet olacak. Mutlak şer ve karanlık bir tarafa ve pislik, o da cehennem olacak. Dolayısıyla bu kainat yeniden çalkalanacak ve kurgulanacak. Bu ev Eski geçici geçici sakinleri için kuruldu. Sakinler, geçici sakinler için kuruldu. Ebedi sakinler için, sürekli yaşayacak sakinler için bir tebdil ve tağyire uğrayıp bir yeni bir yapılanma, yeniden bir inşaata, bir yeni bir inşaya tabi tutulacak. O vakte kadar kaç gezegen tükenir? Kaç e, yani Mars veya Jüpiter. Şimdi mesela Muya dedikleri bir Jüpiter'in şeyi var. Bir e, e, uydusu.
Uydusu mu?
Bundan bilmem kaç yüz bin önceki veya milyon önceki e, şeye benziyor. Dünya benziyor. Bulunacaktır. Çünkü bu alem sadece güneş sisteminden ibaret değil. Güneş sistemi gibi sadece e, şeyin Samanyolu galaksisi içerisinde üç yüz yirmi milyar güneş var. üç yüz yirmi milyar güneş var. Bizim güneşimiz beş, dört arkadaşıyla birlikte beş kişiler, yani beş güneş sistemi. Bunlar Vega yıldızı etrafında dönen beş kardeşler. Yani bizim güneşimizle gibi, gibi dört tane daha güneş var. Etrafında uyduları bulunan. Ve bu alem böyle bir şey. Sende kaç tane hücre var? Her bir hücre kainattır. Her hücrede, her bir hücrede, hücrende o hücrenin ve senin bütün hayat hikayen var. Bu kainat da böyledir. Yani insanda her gün e, bir yığın hücre ölüyor. Ne kadar ölüyor? beş yüz bine yakın hücre ölüyor her gün insanda. beş yüz bin, beş yüz bin, on bin, beş yüz on bin tane de geliyor. Sürekli gerçekleşiyor. Ama bir gün geliyor, denge bozuluyor ve insan da ölüyor. Şu anda hücreler ölüyor. Mesela kemik hücreleri dışında bizim hiçbir hücremiz şu anda sekiz yaşında değildir. Hiçbir hücremiz. En büyüğü yedi, yedi yaşındadır. Dokuların, hele mesela dudağımızda, efendim işte ağzımızda, miden gırtlağında, affedersin anüs bölgesindeki hücreler günlük tazeleniyor. Günlük ölüyorlar yani. Günlük. Binlerce, bak diyorum her gün beş yüz bin tane içinde yıldız sönüyor. Sonra gide gide denge bozuluyor ve sen de ölüyorsun. Bu kainat da böyledir. Yıldızlar ölüyor. Şimdi güneşin bilimsel olarak çok net biliniyor. dört buçuk en fazla beş milyar yılı kaldı. Bitecek. Güneş bittiğinde burada hayat mı kalır? Ne Andro şey kalır, Mars kalır, ne Jüpiter kalır, ne dünya kalır. Eninde sonunda bitecek. Fakat bu eninde sonunda gelinceye kadar insanoğlu kaç yerde tecrübeye girecek? Kaç yerde aynı hatalar yapacak ki hep yapacak, hep yapacak. Ee, eninde sonunda bu bitecek. Bu bir şey atölyesi. Ee, çalkalama, altta düşen üstte kalanlar.
Aklınız varsa üstte kalmaya bakın. Benim derdim şuydu. Batıya gönderdiğimiz ve batıda kaybolmuş bizim kendi ve zekalarımız ve akıllarımız yeniden dönecekler, bizi bir gerçek manada inşa edecekler diye. Çünkü gerçekten bu da olmuştur, olacaktır. Oluyor, şimdi gelmeye başladı. Bak şimdi bizim batıdan aldığımız teknolojiyi iyi bilenlerimiz bugün neler yapmaya başladılar. Ben bunları yirmi sene önce öngörmüştüm ama atmasyon değil. Çünkü Muhittin Arabi'de okuduğum geçmişte bazı şeyler vardı. Onların üzerine bina edilmişti. Yani bizim batıya gönderdiklerimiz, kaybolduğunu zannettiğimiz o batı, bizim çocuklar tekrar dönecekler ve doğuyu batı mantığıyla yeniden inşa edecekler. İslam'ın hakikatine uygun bir şekilde. Bu da Hazreti İsa'nın Mesih olarak gelmesinin altlığıdır.
Gelmesinin öncesi yani mi?
Önceliği, evet, öncülü. Çünkü batıda, batıda Kur'an'ın tevhidine yakın bir din zuhur edecek. İnsanlar bu mevcut olan Hristiyanlığın, insanın İslamiyet'in, dinin hakikatine uymadığını, Allah'ın bir oğlu olamayacağını, Allah'ın tek ve kendi zatında doğmamış, doğrulmamış olduğunu Batı kabullenecek. Bunu kabullenecek, bu olacak. En fazla iki bin yirmi yedi iki bin ona kadar bunları yaşayacağız. Bu yapılanma Mesih'in gelmesine sebebiyet verecek. Mesih'in gelmesi demek de bugün bilim ile azdırılmış ve deccaliyet dediğimiz insan, Rabbinden koparılmış insanlığın yeniden bilim ile ikna edilip Allah'a döndürülmesi ve bir tevhid kitabı etrafında inananların buluşması, birleşmesi. Hazreti Mehdi'nin yapacağı Müslümanlardan alınmış olanların Müslümanlara verilmesidir. Hazreti İsa'nın yapacağı ise, Mesih'in, Mesih'in yapacağı ise İblisin Deccal vasıtasıyla beşeri Allah'tan koparmış olan, içinde ahiret düşüncesi bulunmayan bir hayat tarzını dayatarak insanlığı helake götürmüş şu yaklaşımı tersine çevirecek. Yeniden inancı getirecek. Mesih o yüzden mühimdir. Ve ilim ile yapacak.
O zaman o zaman çok ama iyi günler kapıda hani Mehmet Ali hocam.
Tabii ki. Yani bu kitapların bize tarif, bize anlatacakları şey zihinleri buna hazırlamaktır. Yani bu ikisi, yani bu iki kitap sadece temeldi. Bu iki kitap. Zihinleri, önce kalpleri iman tevhidiyle, ki bu işte bunu şeyle yaptık inşallah, e, Fard İbn Sinha ile. Kalplerin yeniden iman etmesini sağlamaktı. Derviş ve Sinha'yı okuduğunuzda birçok insan itiraz edecektir. Ama teslimiyeti bulan yola devam edecektir. Bir de onu yapıyor. Her yerde canını sıkacak bir aksilik oluyor.
Ya niye böyle yaptın diyor. Niye böyle yaptın diyor. Halbuki mukadderat dediğimiz şey senin şablonun üzerinde gelişmez. Sen Allah'a uyacaksın. Allah'ın kendi arzuna uyduramazsın. Bir kızcağız vardı, gelmişti on on beş sene kadar önce. Gözü yaşlı ağlıyor, aşık olmuş. Hocam yani dua etsen Allah'a bu adamı hem bana versin hem de istediğim gibi yapsın. Dedim sen imtihandasın. Allah burada imtihanda değil. Biz mesele öyle yapıyoruz. Mukadderat bizim arzu ettiğimiz gibi cereyan etsin. Cereyan etmeyince de strese giriyoruz. Strese girince de hasta oluyoruz. Allah ile didişiyoruz. Halbuki sen buraya gelmişsin. Sen şartları ayarlayan olmayacaksın. Şartlara kendini uyduracaksın. Ve pişman şey yapmayacaksın. Bir sıkıntı ama biz diyoruz Allah da böyle yapsın. Niye Allah böyle yapmıyor? Niye Filistin'e müdahale etmiyor? Niye şuraya müdahale etmiyor? Demiyor ki benim hırsımla, benim ahlaksızlığımla bu düzen bozuldu demiyor. Niye Allah diyor şey Afrika'ya müsaade etmiyor? Ediyor, şey, bir sömürülüyor. Yapmasın, kendisini sömürtmesin. Eğer Afrika kendisini bu şey cehalet bataklığında bırakmamış olsaydı sömürebilirler miydi? Biz Avrupa'yı sömüremiyoruz. Niye sömürsün kendini?
Bir de Mehmet Ali Hocam bana şöyle geliyor yani hem onların sınavı hem de aslında bizim sınavımız orada yaşananlar.
Elbette canım canım, tabii elbette.
Bakalım sen ne tepki veriyorsun? Sen ne yapıyorsun ki şikayet ediyorsun?
Şimdi, şimdi ben bir şey söylüyorum. Çok sık söylüyorum bunu. Bir daha söyleyeyim. Zararı yok. Diyorum ki Kur'an-ı Kerim birkaç ayette Beni İsrail'i üstün kıldım diyor. Üstün yarattım demiyor, üstün kıldım diyor. Bir ayette de e, şeyde e, ben diyor Hristiyanları diyor Hazreti İsa'ya, sen yolunda gidenleri diyor dikkat et. Kıyamete kadar tırnak içinde kafirlere üstün kılmışım diyor. Kıyamete kadar Hristiyanlar kafirlere üstün gelecektir diyor. Sonra diyorum ki dön kardeşim kendine. Hangi İslam yurdu Hristiyanların kontrolü altında değildir? O zaman ben sen bana kafirim diyorsun. Ben demiyorum. Ben sana şablonu anlatıyorum. Ama sonra ayete dönüyorum. Sana bir üstünlük yok mudur? Sana da bir şey söylüyor mu? Evet, Müslümana da bir şey söylüyor. Diyor ki وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا. Ya ben bu Yahudilere üstünlük verdim diye gevşemeyin. Hristiyanlara, kafirlere, kıyamete kadar kafirlere üstünlük verdim diye kızmayın. Ve entumul a'levna. Siz ikinizden de üstün, ikisinden de üstünsünüz. İn kuntum mu'minin. Eğer iman ediyorsanız. Bizim derdimiz bu. Biz iman edersek Filistin meselesi bitecek. Biz iman edersek hakiki manada Kral Salman'ın oğlu İslam'a ihanet etmeyecek. Hak yoluna bulacak. Adalet yerine oturacak. Bağırıp çağırıyoruz. Efendim şu kötüdür, bu kötüdür. Sen çok mu iyisin? Bizim eski hanımın çok güzel bir şey vardı. Bana bir mesele anlatmıştı. E, tarih öğretmeniydi. Bir gün derse giriyor. Baktım böyle diyor. O zaman da tabii Türkiye'de e, iktidarların tartışılmadığı bir zaman hatırlıyor musun? Ben altmış yedi yaşına geldim, altmış altı yaşına geldim. Bütün şeyler kötüydü. Bütün yönetimler.
İşte C H P geldi öyleydi, Ecevit geldi öyleydi. Ecevit'e de fukara şey diyorlardı, kendi çalmıyor çaldırıyor. Efendim Süleyman Sülo vardı öyleydi, Talan vardı, Dalan vardı. Herkes çalıyordu. Niye? Çünkü toplumun kendisi hırsız. Biz kendimiz yanlıştayız. Diyor ki derse girdim. Bu herkes bir kafadan çok tarih tabii. Bir de bilinçli bir şeydi yani. Ee, bir öğretmendi. İkinci ders var. Bir aklıma bir şey geldi diyor. Ben bunlar bir ölçüm dedim diyor. Girdim ikinci ders diyor. İki ders üstü de diyor. Çıkarın kağıtları, imtihan var dedim diyor. Ya hocam haber verme. Çıkarın. Çok basit soracağım dedim diyor. Herkes çıkardı kağıdını. Basit sorular sordum. Herkesin rahatlıkla yapacağı sorular sordum. Ve kasten sırtımı kapıya döndüm. Böyle şey yapıyormuş gibi bir kitap okumaya daldım diyor. Bir baktım diyor arkada kıyamet kopuyor diyor. Anlıyorum diyor. Kopya çekiyorlar. Şunu yapıyorlar, bunu yapıyor ama o ona veriyor, buna veriyor. Birdenbire döndüm. Kim pozisyonunu bozarsa sıfır vereceğim dedim diyor. İmtihan geçersizdir. Ben bu imtihanı geçersiz kılıyorum, sayıyorum. İmtihan yok ama şu dakikada kim pozisyonunu bozarsa vallahi sıfır vereceğim diyor. Herkes olduğu gibi kalacak diyor. Herkesin elinde kopya kağıtları. Gidiyor dokuz ve on almış tarihten bir çocuğun, onun da elinde kopya var. Oğlum sen bunu yapamaz mısın diyor. Yaparım. Niye sen kopya tevessül, hmm. tevessül ettin diyor. Derken dönüyor. Bak diyorum biz bir ders önce adaletten, hırsızlıktan, bu iktidarların pisliğinden bahsettik. Siz bu iktidarları yerin dibine batırdınız. Bu siyasetçiler rezildir dediniz diyor. Tamam. Şimdi ben size yarım puanlık bir fırsat verdim. Hepiniz fırsat tevessül ettiniz. Önünüzde istediğiniz kadar alabileceğiniz kasalar açık olsa hanginiz almazsınız? Allah'tan korkacak hale geleceğiz. Kanundan dolayı değil, Allah'tan korktuğumuz için elimizi milletin malına, parasına uzatmayacağız ki başımıza ölenleri gelsin. Kusura bakmayın. Bu çok mühim bir meseledir. Bugün İslam dünyasının başındaki mesele vel imansızlıktır. İman eksikliğidir. İman tasdiksizliğidir. Yani işte bak diyorum. Efendim Hazreti Allah İsa'nın salihlerine diyor ki ben seni Hristiyanları yani diyor kıyamete kadar kafirlere üstün kılacağım. Kardeşim sen iki kere Kudüs'ü kaybetmişsin. Sen kaybetmişsin ve onlar gelmiş tepene çökmüşler. Niçin? İşte oradan sorgulamak lazım. Bu tür şeyleri söylediğim için beni sevmiyorlar. Kızıyorlar. Sen Müslümanlar, ya kardeşim ben ben İsrailoğullarını yüceltmiyorum. Ben Hristiyanları yüceltmiyorum. Diyorum ki seni tepeliyorlarsa problem bu. Çünkü Allah diyor ki وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Eğer iman ediyorsanız bunların ikisinden de üstünsünüz. Eğer iman etmiyorsanız o senin üstün olan tepeler. Tepeliyor. sekiz milyon insan bir buçuk milyar Müslümanı tepeliyor. Herkes ona yağcılık yapıyor. Türkiye buradan Filistin için bir bağırdı diye haklı haksız.
Var diye Arabistan, Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Ürdün gittiler, İsrail'e hulus çıkardılar. Biz değiliz abi, senin yanındayız dediler. Niye? Çünkü hainlik bu. Çünkü mümin değil. İşte mesele bu.
Çok sorun var. Şunu niyaz ediyorum. Kalplerimize şifa olsun. Bulabileceğimiz hepimizin aklında milyon tane soru var ya, şu kalplerimizin duyabileceği en güzel soruları sormak bana nasip olsun.
Cenab-ı Hakk'ın esrarını anlamak ancak kainat kitabını doğru okumakla olur. Siz kainat kitabını doğru okumak istiyorsanız muhakkak bu hayatı doğru kurgulayabilmek için dört kaynaktan bilgi geliyor. Bu kaynağın birisi Rahman'dır, Allah'tır. Birisi nefsindir. Bir tanesi melektir, bir tanesi kim gerçek bunu? Kim? Kardeşim sen iki kere Kudüs'ü kaybetmişsin. Sen kaybetmişsin ve onlar gelmiş tepene çökmüşler. Niçin? Allah'ın tek ve kendi zatında doğmamış, doğrulmamış olduğunu Batı kabullenecek. Bu olacak. En fazla iki bin yirmi yediye kadar bunları yaşayacağız. Bu yapılanma Mesih'in gelmesine sebebiyet verecek. Mesih'in gelmesi demek de Allahsızlık garipliktir. Allahsızlık çaresizliktir. Allahsızlık karanlıktır.